Merhaba gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte gençler Minecraft'ın içinde çok farklı merdivenlere tırmanmaya çalışacağız. Bu lav merdiveni, slime merdiveni <laughs> falan var, ben anlamadım. Garip merdivenler var. Sırasıyla bu merdivenlerin üstünden geçeceğiz. Hazırsanız videoya geçiyoruz ama videoya geçmeden önce like atıp abone olup bildirimler açarsanız çok mutlu oluruz. Başlayalım. Hop zıp zıp.
Kanka ben acıktım.
<laughs> Acıktı mı? Gel kardeşim, bal ye, bal, bal bal bal.
Kanka ben şuradan kemirmeye başlıyorum. Sen bak keyfine.
<laughs> Gel. Gençler ilk olarak bu merdivenden başlayacağız. Şöyle merdivenler sırasıyla. Evet. Hepsinin üstünde bir olay var zaten.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Gel buraya dostum.
Kanka ben yemek dedim. Ben buldum gideceğim yere. Baksana oğlum.
Ha.
Açık büfe yazıyor.
<laughs> Kanka hayır. Şu an giremezsin.
Neyse dur dur sırasıyla dedin. İyi gel, daha fazla acıkmadan bitirelim şunu hadi.
Tamam gel. Bal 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 bal. Arı kovanlarını kır.
<laughs>
Kanka ama arı kovanı kır diyor ya. Biz hani tatlı yiyecektik. <laughs> Bunu...
Kanka kırdığımda yiyebiliyor muyum ben bunları?
Kanka yok canım, yiyemezsin ve çevrede çok arı var baby. Sence ne kadar doğru bunu yapmamız?
Hmm, çok doğru.
Sen kırmaya başla.
Kırmadan geçsem ne olur?
Kanka görevimiz bunları kırarak geçmek ama. Bunlar bizim yolumuza engel oluyorlar baby. <laughs> Sen burayı yolu açmak...
Kanka kırsam dert, kırmasam dert.
Kanka bak ne yap biliyor musun?
Şimdi ne yapacağım ben? Kıracağım ya.
Benimle benimle dur, dur, dur. Orayı, orayı değil orayı değil bunları kıracaksın da bak baby.
Ha pardon. <laughs>
Taktiği söylüyorum. Kanka bak geliyorsun. Bak direkt buradan bunu kırıyorsun. Sonra tık buradasın. Sonra tık buradasın.
O zaman şimdi takım oyunu anlaştık mı?
Sonra tık buradasın.
Ben bunu kırdım, sen üsttekini.
Kesinlikle. Kesinlikle. Tamam. Yürü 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 yürü.
Kır kır. <gasps> Kanka oğlum.
Yürü kır kır kır. Bana niye vuruyorsun oğlum?
Kanka ben değilim o vuran. Arı arı.
Ha tamam. Onu da kır baby. Onu da kır.
Kanka öleceğim.
Onu da kır. Tamam.
Aha dur.
Tamam. Tamam baby.
Ne yazıyor? Oğlum çıkamıyorum ki.
Ben moral ben moral desteği verdim arkadaşlar.
Allah'ım ya Rabbim.
Şöyle uzaktan şöyle bir tam kırdım.
İki kalbim kaldı.
Kaçtım gittim ben. <laughs> Tamam. Abi bir şey diyeceğim. Arılar bana da kızıyor. Çaktırmadan şöyle bir şey.
Kanka
Allah yapamadım. Gençler bu arada bu yan tarafta slime'lar olması gerekiyordu. Evet aşağıda var, görmüş olduğunuz gibi biz bir iki test yaptık. Bu merdivenin üstündeki slime'lar <laughs> ya aşağı atlıyor ya da kendi kendilerine gidiyorlar. Göç ediyorlar herhalde.
Kanka daha iyi ya. Bir de slime'le mi uğraşacağım bu yaşımda?
<laughs> Kanka ama burası ne olacak? Ben bu slime köprüsü... Neyse dur, zıplaya zıplaya ineriz.
<laughs> Yaptığı şeylere bak. Gel gel.
Tamam.
Orada değiliz.
Bahçeden zararlı çiçekleri topla diyor kanka.
Toplarız.
Ya, hayır hayır oğlum.
Hepsini... Hayır. Şimdi ben buraya...
Sence kankacığım o zararlı mı?
Hmm.
Koy onu. <laughs> Bu, bu şeye benzedi.
Aa Oğuz bir şey söyleyeceğim.
sıfır üç yaş eğitici videolar. Hayır. Hayır baby.
Hayır kanka ben buraya geçebilmek için bunu kırdım.
O çiçek zararlı değil.
Hayır bunu yapma baby.
Hayır.
Hata.
Hayır baby. U- usla şey dinlenme köşe neydi lan? Yaramazlık köşene git.
Mola paspası, mola pas.
<laughs> Mola basması. Neydi bir tanesi?
Allahsız Buğra.
<laughs> Çok iyi.
<laughs>
Kanka şimdi harbi zararlıları toplamalıyız bak bunları.
Kanka şimdi toplayacağız da rahat geçmek için ben bunları da kırmıştım. Bu arada slime'lar bayılmış ya, eşyaları da var mis gibi.
Tamam. Kanka ne ne bu?
Baksana.
Ne bu? Blue jelly. <laughs> Yani yenmiyor.
Kanka çok kötü bir şey yaptım.
Kanka ben sana vurmaya çalıştım.
Tam geçti.
Sen Wither Gülü'nden hasar yedin diye ha- benim hasarımı yemedin biliyor musun?
Al kanka. Harbiden mi?
Evet.
Vay be.
Aa dur lan bu ne? Şşt, yüzümüze...
Arı.
Aha senle bir göz teması.
Kanka bu nasıl arı, gözünü seveyim ya.
<laughs> Kanka merhaba arı.
İttiren arı mı olur ya?
Aa bak bizdeki Wither Güllerine bal veriyor.
Kanka al istediğin kadar.
Dur nasıl alacağım oğlum?
Arkadaşlar ben bu ticarete... Heh tamam şimdi anladım.
Nasıl yapamadın lan?
Kanka beceremedim, anlamadım. Be Baby tatlı yemeğe geldik.
Kanka fullledin mi envanteri? Yoksa ben böyle yorumladım.
Tatlı yemeğe geldik.
Kanka ben az önce bayıldım ya, fullledim depoyu. Birazdan indiririm mideye.
Oy güzel güzel. Aa güzel, yukarıda sandık var gel. Aa, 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 aa.
Hop.
Kanka sandık boş çıktı.
Ben bu sandığı yerim.
Şimdi dur.
Kanka peki bunlar solduruyor mu bunları?
Kardeş payı, kardeş payı.
Neyse Allah.
Kalkan mı? Kalkan mı ölmeme totemi mi?
Ee, ölmeme totemi.
<laughs> Kanka yok, mızrak şeye değil, oylamaya açık değil, mızrak benim.
Kanka ben mızrak isteyecektim ama. <laughs> Neyse iyi tamam gel bakayım hadi.
<laughs> Kanka gel o zaman biz aşağıdaki slime'larla kapışalım. Merdivene öyle zafer turu atmak için çıkarız.
Kanka sen sakin kal, bende o iş. Aa oğlum bu ne? Oğuz bu yok eder beni.
Oy! Dur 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 dur.
Oha.
Uzaktan yedim kanka onu ama evet evet.
Baksana. Kanka ametist şeyle vuruyor.
Kanka.
Oğuz bence kapışmayalım. Aha gitti totem.
Lan! Totemin gitti. O kadar güçlü mü?
Kanka yamulttu beni az önce, gitti mi yanına? Kanka çok fazlalar.
Kanka diken gibi diken gibi batıyor bu arada ama dur yarım İyi olmuyor.
Kanka sen sakin ol, ben hallettim.
İyi olmuyor.
Aldım hepsini.
Bak. Bu bu taktiği herkes bilmez.
Oo, obsiden portal vermiş.
Nerede?
Şey portal diyorum. Neydi bunun adı? Balçık obsiden veriyor bana.
Şey nerede? Amatist nerede? Ben şu an avımı arıyorum.
Onu da öldürdüm.
Ha öyle mi?
Aha, sana saldırırken arkadan sinsi atak yaptım.
Bu arada bu yerdeki şeyler ne? Aa ölmedim.
Kanka, kanka onlar slime'in etkileri işte. Ben onları düşmeye çalışıyordum az önce, düşemiyordum.
Ha. <laughs> Tamam gel. Amatist slime'lar gittiyse zaten bunları da temizleriz.
Bunlar kendi çapında takılsın, boş ver ya.
Kanka. <laughs> Zıp zıp. Aa zıp zıp eşya veriyormuş.
Neye?
<laughs> Oğlum zıp zıpın eşya vereceğini hiç düşünmemiştim.
Ben göremiyorum şu an.
Bakmamışım. Kanka zıp zıp toprak istiyor herhalde. Şu toprak değil miydi? Vallahi toprak istiyor.
Ne kaç tane bu arada, bakmadım ben hiç.
Kanka zıp zıp.
Bakayım. Ha ben fullledim kanka o zaman.
Kaç? Bir, bir tane mi?
altı tane vardı bende zaten.
On tane mi? Kaç tane?
Aynen birer tane alıyormuş.
Birer tane aynen. Dur bakayım. Slime kıyafetleri giyelim.
Kanka ben giydim.
Oğlum ben bundan niye böyle bir şey alamıyorum?
Ana Oğuz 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 Oğuz.
<laughs> Oğlum çok tipin çok garip bir şey oldu, bekle.
Kanka drift atıyorum, drift drift.
Ben de deneyeyim, ben de deneyeceğim. Kanka şimdi bunun olayı ne? Aa! Oha!
Kanka valla ben bunun olayını merdivende test edeceğim.
Kanka kanka
Neden diye sorarsam bunu balçık ya, düz mantık. Ölmem herhalde.
kanka seke seke gidiyoruz, dur. Ben de kanka merdivenin tepesine çıkıp öyle yapalım bence, gel.
Hazır mısın? Tamam gel.
Zafer turu atıyoruz zaten.
Aa kanka yavaş çıkıyorum. Oo çok hızlandım yanına.
Kanka yapışa yapışa gidiyoruz.
Kanka Oğuz. Aa Oğuz gel gel. Uç oradan, korkma uç.
Kanka merdivenden doğru aşağı inecektik. Neredesin?
Kanka ben yanlışlıkla suya düştüm işte.
Kanka hayır, ben merdivenden ineceğim. Şu görüntüye baksana. Buradan inmek, buradan inmek daha iyi.
İn bakayım. Gel in, tutacağım ben seni.
Oo, <laughs> kanka sen kimi tutuyorsun? Ama bak oraya niye çarptım? Potalaya çarpmış gibi bloklandım kanka ya.
Kanka yalnız çok hızlıyım.
<laughs> Zıp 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 bize zıplamayı öğretmeli.
Vallahi çok hızlıyım.
Neyse gel. Şimdi sırada lavlı yer var. <laughs> Ya bu kıyafetler niye bu kadar garip gözüküyor?
Oba.
<laughs> Kanka öyle değil. Aa, dur.
Alev, ben artık magma kübüyüm.
Kanka <laughs> bak güzel espriydi.
Aha doğru fırını pişir diyor Oğuz. Yalnız ben öldüm fırına gelene kadar.
Kanka vereyim mi bal?
Vallahi azıcık alırım.
Bal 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 bal.
<laughs>
Kanka doğru fırını pişir ne demek?
Ya fırın zaten pişmiyor ki.
<laughs> Ya.
Ha anladım. Tamam.
Kanka.
Kanka al şu kömürleri.
He.
Al al, kömür varmış sandıkta.
Bak burada burada kanka pişmeyen şeyler var.
Şimdi düştü jeton.
Burada pişmeyen şeyler var.
Hı hı.
Bunları pişireceğiz. Pişiremeyeceğiz. E ne pişiyor ki burada?
Aa kanka ben pişirdim.
Ne pişi ne pişirebiliyoruz burada?
Tekte buldum hem de. Ne bu? Netherrack pişiyor.
Kanka nether taşı pişiyormuş. Ne için peki?
Vallahi kanka pişir demişler, pişiriyorum işte.
Ha bak nether tuğlasına şey veriyor.
Neden kek merdivende değilim yazıyor. Haklısın. Neden alevli yerdeyim ki?
<laughs> Harbi değil mi? Kanka şapkasında göz var.
Kanka çok aşağı düşülüyor, dikkatli ol. Ta en aşağı uçtum yanlışlıkla, evet.
Şeyden değil mi? Slime efektinden.
Bak yapayım bir daha senin için.
<laughs> Kanka kanka sen slime efektle bir, evet.
Bak. <laughs> Ben bildiğin slime oldum ya.
Slime efektle Türk Hava Yolları.
Atlanın shift'e bas kanka. Aha iyi yakaladı bari. Gerçi parkurcu adama ne anlatıyoruz ki biz?
Kanka burada alevli kıyafetler var. <laughs> Hiç yazın alevli şortun oldu mu baby?
Kanka olmadı ama çok istiyorum biliyor musun?
<laughs> Kanka ben kanka ben de istiyorum.
Bana hediye alsana.
Tamam bak burada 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 hallediyoruz bunu.
Sen bana al, ben sana alayım.
Bak burada direkt alevli şortumuz var.
Kanka o neye veriyor bu arada, ben bakmadım.
Kanka nedir tuğlası? Pişirsene bir şeyler.
Aa ben pişirdim, şu tuğlanın parçası oldu işte.
Red planks.
Al. Nedir birik?
Kanka bir, bir tuğla yapmak için ne kadar gerekiyor?
Dört tane değil miydi? Aa burada da buldum bir tane, iki oldu.
Ee, ne kadar?
Aa bak bunu da koyacağız.
Tamam dur dur.
Tamam bitti.
Yakaladım.
Yok nereye bitiyor gerçi, çaktırma.
Bak bak burada da var, burada da var.
Kanka bulduğuna yapış işte.
Aa o burada bayağı var.
Aha. Burada Oğuz en çok burada var. Dört tane var.
Burada da dört tane buldum ben.
Şunda.
Büyük ihtim- büyük ihtimalle aynısını diyoruz bu arada.
Tamam güzel güzel. Şunlar. <laughs> Teki daha pişmiş Oğuz al.
<laughs> Kanka böyle böyle değil. Dur bekle. Pişsin hepsi. Biriktiririz.
O da olur.
<laughs> Minik bir bal molası kardeşim. Ben bal ben bal yiyen slime kaplı neyim lan ben?
Bal molası. İndirdim mideyi. Kanka bir şey söyleyeceğim.
Kanka bakayım.
Bunlar dört tane oluyor değil mi? Çalışma masamız yok çünkü.
Ha evet evet dört tane oluyormuş.
Ha iyi.
Baby iki tane alevli şort geliyor. Tak tak.
Of var ya, keşke plaja gidebilsem.
Bunu da yere attım. Baby yukarıda bak şurada. Alevli şort.
Johnny!
<laughs> Kanka alt, alttan bir sıcaklık geliyor baby ama.
Johnny!
Bir saniye.
Kanka alttan değil, ben buharlaşıyorum da bozuntuya vermiyorum şu an.
<laughs> Kanka çok çok garip durmuyor mu?
Evet.
Oğlum harbi çok garip duruyor.
Tepesinde bir şey var mı bunun? Ha yokmuş.
Kanka alevli şort efekti ne işe yarar? Bir deneyelim mi?
Kanka bence suda hiçbir işe yaramaz. Şey suyu dondurur. Yok bir işe yaramıyormuş.
Kanka ben de geliyorum da nereden geleceğimi kestiremedim. Sonra şöyle bir tane vurdum mu? Vuramadım değil mi?
Yok kanka havada takılı kaldın.
<laughs> Oğlum bir şey diyeceğim bu arada. Şöyle bir kılıcımız varmış. İyi vuruyor mu?
Yok bir kalp.
Nasıl bir kalp? Bir vursana bana.
Vallahi bir kalp vurdu gel.
Kanka alev alev Kanka bir şey diyeceğim. İnsanların niye alevli niye evet niye alevli şort giydiklerini anladım.
Kanka yirmi şey mi veriyormuş?
Denizde Aquaman'e dönüşürler.
Hmm.
Bu güç ne?
Ben bundan sonra full alevli kostümle geziyorum. Gör.
<laughs> Gel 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 en sevdiğin yere gelmişiz.
Buraya geliyorum. Aha açık büfe. Açın yolu.
Açık büfe. Oğlum cheeseburger falan diyor.
Aç yolu baby geldi.
İksir bulduk bayağı abi. Bunlar ne kanka, ben hepsini aldım. Oo.
Kanka valla ben aldım, şu kötü bir şeye benziyor.
Oğlum bilmiyorum da bana hız geldi.
Atayım mı sana?
Sen bir şey mi fırlattın?
Yo, hiçbir şey atmadım.
O zaman pasta yiyince mi güç geldi lan? Ona şeker şeyi.
Pasta yeniyor mu merdiven? Nerede?
Kanka baksana, sağ tıkladım buraya. Kanka yolum, yolumuzu yolumuzu yeme.
Ana pasta varmış burada.
Önümüzde daha uzun bir yol var.
Tamam tamam yemem.
Kanka zıplama desteği, yavaşlık, direnç.
Oo Oğuz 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 Oğuz. Asıl buraya bak. Kanka boş ver onları.
Ne o ne o?
Şuna şunu. Bak bak.
Kanka bir sürü iksir buldum. Hepsine bakıp vakit kaybedeceğimize.
Hiçbirini al. Oğlum dur.
Kanka bir bir şeyleri test etmemiz gerekti.
Kanka al. Oğuz inşallah bunlar bu şekilde kullanılmak için değildir.
Direnç, kuvvet, zayıflık. Oha hasar ata... Baby vuramıyorum baby.
Kanka vuramazsın ama ben sana bir tane vurursam neler olur bilir misin?
Vur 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 vur. Dene bir. Tamam. Oğlum vurabiliyor lan.
Hiç. E vurabiliyorum tabi.
Ben niye vuramıyorum? Kanka bu fırınlar ne?
Kanka bak.
Bu fırınlar ne?
Bu fırın, bu fırında onları buldum işte. Bir de ayağımda.
Ha fırından eşya mı çıktı?
Kanka bunlar da oğlum heyecandan aşağı düştüm.
<laughs> Kanka kanka kanka.
Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs> Gel tepelere gidiyorum, tepelere.
Adam merdiveni kemirmiş ki.
Kanka evet merdiven, evet merdiven güç veriyormuş. Kanka, kanka sen yolumuzu sen yolumuzu yemeden.
İyi geliyorum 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 geliyorum.
Ya nereye gittin şimdi?
Abi bu merdivende niye sonu yok ya? Ben her seferinde düşmek zorunda mıyım? Yapmayacağım.
Ben de zafer bir duruşu atıyorum kanka burada. Hani Rocky'nin böyle duruşu var.
Oo kanka gelsene, bir şey buldum.
Dur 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 dur. Ha ne? Kanka kanka bir şeyler çıktı.
Kanka sen şuna bak şuna. Bir şey buldum.
Ben de bir şey buldum. Oy, havalı. Bana bundan sonra karabalta diyeceksin. Karabalta.
Karabalta Ozi derler bana.
Karabalta. Karabalta diyeceksin. Oğlum ben niye vuramıyorum sana?
Kanka ben ölümsüzüm. Şaka.
Aa bu ne? Fruit Punch buldum. Sen mi verdin bunu?
Aha.
Ne bu?
Bilmiyorum ki. Dene diye verdim. Belki kötü bir şeydir.
<laughs> Kanka, kanka o... Ayıp ayıp. Kanka al sana hediye iksir. Sana saldırırsam kullanırsın.
Bu ne? Oğlum.
Kanka saldırırsam bak. Ama bak görüyor musun? Vuramıyorum.
Kanka sen başla, ben geleceğim birazdan.
Bak bak vuramıyorum, gördün mü? Bak baltala baltayla vurabiliyor musun?
Aa koşunca gidiliyor ama ha.
Harbi mi?
Dur görüş açımı full yapayım. Tamam normal döndü.
Merdivenden ayrılma diyor. Merdivenden ayrılınca no... Tamam kanka merdivenden ayrılmıyoruz.
Ben de o iş, sakin kal. İzle.
Hatta bir şey diyeceğim ya, dur ben deminki şeyden iksir bulmuştum, gel.
Al işte.
Oğlum kanka <laughs> kanka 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 oğlum zıplama desteği aldım.
Ya niye ittiriyorsun kanka beni? Zaten yavaş yavaş geliyordum ya.
Bu da zıplama desteği. Kendine hayır yok. <laughs> Kanka olduğum yer...
Zıplamasa daha iyiydi.
Kanka evet olduğum yerde zıplıyorum.
Kanka buradan nasıl geçtin? Ha bura.
İşimize yarayacak bir şey çıktı zannettim ben de. Baby, baby, baby yardım.
Piu geçtim. Hazır mısın?
Dur dur. Oh geçtim dur.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bazı köşelerine dokunduğun zaman ölmüyor bak.
Evet ben de onu diyecektim. Hile lan bu.
Bak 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 bak.
Aa.
Bak bug'lı buldum. Değilmiş.
Gel kanka şimdi burada sandık buldum. İki tane de Ender Pearl var. Çünkü ilk sen deneyeceksin.
Neyse alevli şortumla gezeyim.
Gel.
Ne yapıyoruz?
<laughs> Karabalta.
Şunu mu vuruyoruz? Haydi bismillah. Şunu mu vuracağım?
Kanka evet.
Dur dur çekil. Az kalsın atıyordum.
Yani başka seçenek yok. Aslında şu yan tarafa da atabiliriz de.
Attım.
Baby nereye doğru bakarak atıyorsun?
Ortasına.
Direkt direkt ortasına mı?
Basketbol misali.
Bir tık yukarısına değil mi?
Aha.
Hani biraz açı olması gerekmiyor mu?
Hayır hayır. Bir tık ortaya kanka. Hatta. Ha, o da olur.
Tamam.
Yer misin al.
Kanka ben yiyorum yandan.
Ya merdiven kemiriyor adam.
<laughs> Kanka, kanka bak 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 tak diye haritayı bitirdim yanlışlıkla, hop geri geliyorum.
Hop aynen aynen kanka.
<laughs> <laughs> Kanka sen niye?
Ya bir şey söyleyeceğim.
Bir şey diyeceğim, gerçek hayatta hiç düşüyor musun merdivenlerden?
Bak şu. Kanka düştüm, çok düştüm ya.
Evet kanka yani bu...
Bazı vukuatlarım da var da yayınlarda anlatırım.
<laughs> Tamam. Aa tamam. Toprak.
Kanka bir şey soracağım.
En...
Sen düştün mü hiç? Çünkü oyunda çok düşüyorsun da.
Mer... Merdiven kanka ben masadan düştüm.
Kanka tamam.
Çok çok.
Yorum yok.
Kanka burada da toprak merdiveni var. Sanırım burada parkur yapmamız Sanırım burada parkur yapmamız gerekecek.
<laughs> Konuyu değiştir bak.
Kanka bak parkur diyor baby. Parkuru hiç düşmeden, durmadan yap. Gel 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 dur bekle.
Tamam.
Dur, durmadan düşmeden yap. Ne vereceğim sana biliyor musun?
Alevli donunu alırım.
Kanka o yani kuts.
Keşke canım isteseydin diyormuş.
Kanka bak çok eski zamanda birine gidip demişler ki alevli şortun mu canın mı demişler. Adam da de demiş ki can değil ki çıkarıp veresin demiş. Hani anladın mı?
Gülmeyeceğim. Komik değildi, gülmeyeceğim.
O yüzden iddialarda kesinlikle alevli şortumu isteme.
Tamam. Ee, ne isteyeyim? Seri seç.
Kanka döner ayran ya.
Seri seç, gaza gel.
Abi iddiaların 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 şeyi odur kesinlikle hadi.
Tamam, döner ayran çekil. Tamam çekil.
Bak bu kadar yani konuşmamıza gerek yoktu.
Bu şey hayır bu hayır bu sen düşme diye sana gösterdiğim şey. Bak izle.
Tamam. Ama bak non stop. Durmaman la. O iyi gitti lan.
Al.
İyi gitti. Ama bak bir kere de aa düştü.
Hayır kanka, döner ayran gitti.
İyi gittin ama. Tamam. Sıra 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 bende.
Tamam çeyreğini alırım. Çeyrek döner ayran.
Ne çeviriyor oğlum, öyle bir şey mi var iddiada?
Tamam hadi sen tekte bitir tam. Anlaştık mı?
Hazır mısın? Hazır mısın? Hazır mısın?
Ben her zaman hazırım. Yapamayacaksın zaten. Yapamazsan ben tamam ha. Hadi bakalım. Durdun durdun durdun.
Nerede durdum abi? Nerede durdum?
Durdun durdun.
Durmadım, durmadım, durmadım. Nereye nereye gidiyorum?
Durdun ki oğlum, umurum dışı. Vermem ki.
Kanka dur tekrar yapıyorum.
Aa, durdu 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 alırım. Bak durdu.
Hayır oğlum dur. Dur hayır.
Durdu.
Arkadaşlar benim ekmeğimle oynuyor. <laughs> Bir saniye.
<laughs>
Bak tekrar. Oğlum bak sinirlendirme beni. Geri geri yaparım bak.
Aynen. Ee, tamam aldım aldım tam ekmeği, hadi bakayım.
Ya, o kadar da <laughs> hayır o kadar da değilmiş. Hayır o kadar da değilmiş. Kanka hazır mısın? Başlıyorum.
Tamam hadi.
Kankacığım bak. Bana durdun murdun diyemezsin.
Durdun ki. Az önce durdun.
Yo yo bak. Se seyret seyret.
Kanka bana istediğin kadar yo de.
Ya oğlum bunlar çocuk oyuncağı bak.
Bunun aynısını ben de yaparım, ne var al.
Bak. <laughs>
Tamam şaka yaptım.
Tamam. Ya şimdi tamam, iddia middia kötü şeyler arkadaşlar. Biz öyle şeyler yapmıyoruz. Sadece Baby'yi kızdırmak amaçlı. Zaten bu haritayı kurduğumuzda Baby'yi Baby'yi beklerken bu parkuru ben kırk kere falan yapmıştım.
Kanka çekil önümden.
O yüzden biraz <laughs> Harbi kanka seni beklerken ben burayı oynadım bayağı bir.
Kanka golem uyandır yazıyor burada. Alevli şortluysa uyandırmam.
Hop.
Bizdendir.
Kanka alevli şortluysa uyusun.
Bence de.
Golem uyandır. Bu mu lan golem? <laughs> Ben oğlum niye böyle bir moda girdik?
Neresi golem lan? Oo kanka kanka. Aa bana şamar vurdu.
Kanka golem golem bana da vuruyor. Aa tamam.
İndirdim.
Kanka biz uyandıracaktık bunu.
Kanka geri uyuttum. Kötü bir şey mi yaptım, iyi bir şey mi onu anlamadım.
Umarım <laughs> umarım mağarada mutludur.
İnşallah.
Kanka gel yukarı çıkıyoruz herhalde.
Yani gene mi parkur ya oğlum? Ha tam değilmiş.
Yo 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 parkur yok.
Oh iyi bari.
Oo aşağıda lan hiçbir şey yoktu bu sefer de.
Oğlum. Aa eşe bir az kaldı ata bindim düşünsene oradan.
<laughs> Ben atacaktım oğlum bu sefer de seni ya. Ama bir şey diyeyim mi?
Harbiden mi?
Onu ben deneyebilir miyim?
Dur bekle bekle şimdi denem. Ah be zaten deneyemedi.
Oo yakalayamadım.
Kanka bir son tur dener misin benim için?
Neden?
Dene, bir şey yapacağız.
<laughs> Kanka böyle dedin ya, parkur yapamadım. Ellerim titredi. Korkmam anormal değil herhalde değil mi? Bir şey planlıyorsun büyük ihtimalle.
Yok yok sakin. Yok vallahi planlamıyorum. Hayatımda hiç kimse üç yüz bloktan ata binmemişti, onu görmek istiyorum.
Geliyorum o zaman. Ha. O zaman dur.
At beni ısırıyor.
Şuradan. <laughs> Kanka binilmez. Bin, binilir mi? Bence binilmeyebilir.
Binilir binilir. Dur otları da çektim.
Binilirse bak.
Heh.
Şöyle önce üstümden yük üstümden yükleri hafifletiyorum.
Uç Johnny uç. Oh yağmur yağıyor.
Yok, onu niye yapıyorum biliyor musun?
<laughs>
Bunlar teknik bilgiler arkadaşlar.
Nice to meet you açım.
Hayır, hiçbir, şu an sadece Baby'yi oyalıyorum. Baby'yi oyalarken benim buna basmam çok daha kolay.
Bak gördün mü pası? Pası gördün mü pası?
Es, es, tık tık tık.
Pası gördün mü?
Oğlum güzel. Kan atlı, atları genelde denk getiremiyoruz ama böyle yerlerde ya.
Tam kafalık attım.
Canım atım benim.
Yani.
Lan vurma atıma.
O, o ısırdı, ben değil.
Neyse gençler, gene çılgın bir video oldu ya. <laughs> Çılgın bir video oldu. Evet, oyunlar falan birazcık garipti. Ben gayet eğlendim.
Bu arada beni sardı.
Merdivenler güzelmiş. Evet. Siz de gençler videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdilik kendinize iyi bakın gençler. Kanalımda diğer videolara da bakabilirsiniz. Genellikle bu tarz ilerliyoruz sanırım. Ne bulsak oynuyoruz diyebilirim. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Baby'nin kanalını açıklama kısmında görebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşçakalın.